Ya arkadaşlar merhaba. Merhaba. Bugün Varna'dayız. Evet, yolculuğu çekemedim çünkü kameram yanımda değil sandım. Çok korkmuştum. Varna'ya geldik. Şimdi katedrale giriyoruz. Hemencik orayı da göstereceğim. Arkadaşlar biz AVM'ye geldik. Yemek yedik. Şimdi kahve içeceğiz arkadaşlarla. Onlar da birkaç bir şey alacaklarmış AVM'de. Onları hallediyorlar. Ondan sonra gezmeye devam edeceğiz. Şimdilik gerçek turist olduk. Yani AVM'ye giden turist olduk. Öyle. Neyse. Kendi bir kanalım var. YouTuber. İrem Nur Arslan reklam için.
YouTube. Çocukları YouTube.
Influencer olma yolundayız şu an.
200. AVM'den çıktık. Şimdi Roma hamamlarına doğru gidiyoruz. Şu anda da böyle çok tatlı bir alan bulduk. Burası da yine bir kilisenin girişi galiba. Burayı azıcık göstermek istiyorum size.
In the behind of the building.
Arkadaşlar Bulgarların turizmden nasıl para kazanacağını öğrenmesi lazım. Mesela bize Kapadokya'da böyle hani işte bilmem kaç yüzyıllık işte şeyler var. Veriyorsun güzel bir parayı oraya. Mis gibi. Bomboş geziniyorsun. Tamam burada bu varmış diyorlar. Evet tamam diyorsun. Kültürel bir gezi oluyor. <sighs> Bu ikinci defa. Bu sefer farklı bir yerdeyiz. Hala buradan görebiliyoruz. Ya abi ben parasını vereyim, içeriği gezeyim. Kimse yok. Öyle. Burası da böyle de bir yer. Birazcık gösteririm şimdi. Ya insan istiyor ki şuraya gitsin, bir baksın değil mi?
Yani.
Aynen. Şöyle bir bakayım ne varmış ne yokmuş falan. Ama gördüğümüz demir parmaklıklar.
Eray, saat 3.30 olmuş.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen.
Tempo.
Okey. Bye bye. Şimdi Central Park gibi bir yere gidiyoruz. Orada birazcık frisbee oynayacağız. Biraz oturacağız, muhabbet, sohbet ederiz muhtemelen. Çünkü zaten bugün biz zaten Varna'yı daha önce görmüştük. Gelme sebebimiz biraz da arkadaşlarımızı görüp muhabbet etmekti. O yüzden birazcık o tarafa doğru kayacağız. Bakalım. Bakacağız.
Eray içeri giriyoruz ha.
Parka geldik şimdi. Park biraz büyük. O yüzden güzel. Ama yani böyle çok bir şey var mı yok. Sahil var işte burada hemen önümde. Sahilden dolayı her tarafta böyle işte sahil, park, bar tarzı yerler var böyle. Ondan sonra biz biraz frisbee oynayacağız. Ondan sonra da Happy Restorant'a gideceğiz. Ben çok seviyorum orayı. Ondan sonra öyle işte. Şimdi frisbee'ye geçiyorum ben.
Şarj ol. Abi gidiyorsun abi.
<laughs>
Bari sür, kay üstünde.
Yok, kayabiliyor zaten.
Ha. Ben ayakta bile duramam onun üstünde.
Minyatürk yapmışlar arkadaşlar.
Bir şey alfabesi diyorlar bunda. Kör. Kör. Aa, var ne yazısı var bak.
Tada.
Normal. Aa menemen mi?
Arkadaşlar ufak bir atıştırmalık niyetine sushi yemeye geldik.
Plan benim için bir anda değişebilir.
<laughs>
Video sürekli el sallama.
Evet, sürekli el sallıyor herkes. Şimdi ben böyle bir şey söyledim.
Abi sen bundan yedin mi? Yedi.
Deneyeyim mi?
Bebito burada. Dene Bebito.
Ya yolla hadi hadi. Abi ben bir de şundan alayım o zaman.
Çok az alacağım ama bundan.
Soya sosuna karıştır, evet.
İyi tepki.
Hepsi gitti ama abla.
Beğendin mi?
Balığa denk geldi.
Nice.
Geldim sanırım.
Sen daha deneyemedin değil mi?
Mangolu yiyeceğim.
Hadi bakayım.
Daha tatlı.
Bir zahmet. <laughs>
Ye bir tane. Yemeyeceğim. Ura.
Beğendin mi?
Çok güzel ama sushi yiyeceksen diğerinden ye.
Sen beğendin mi Bebito?
Mangoluyu ben de çok güzel.
Daha yiyemedim. Sizi izleyelim.
Melisa tavuklu söyledi.
Oğlum elim ağrıdı ya.
Tavuklu olmamış mı? Balıklı olmalı mıymış peki?
Ve biraz acı. Ben bayıldım bu arada.
<laughs> Eray bu arada çatalla falan da aldı. <laughs>
İsraf edemem. Para verdim.
Hepsini yedi.
Benim çok güzel, ben çok beğendim. Yusuf arabayı park etti şimdi. Bakıyoruz. Park edebilmiş mi, becerebilmiş mi diye bir bakalım. Evet, burada. Yaşasın. Park etmek için para ödemeniz gerekiyor. Nerede olursa olsun. Zaten sadece mavi alanlara park edebiliyorsunuz. Ondan sonra burada saat başı 1 leva ödüyorsunuz. Eğer ki SMS atmazsanız, bunu bildirmezseniz 30 leva falan bir cezası var. Efendim Burcu?
SMS atmazsanız yalnız 1 lira ödüyorsunuz.
1 leva.
1 lira. Ay lira dedim.
SMS atarsanız 1 leva ödüyorsunuz.
Keşke 1 lira ödesek.
SMS atmazsanız 30 leva ceza yiyorsunuz. Ya da fark etmezseniz arabanızın çekildiğini, çekildiği için 200-400 leva arası bir şey galiba. Öyle bir de cezası var. Öyle de. Kızların çalıştığı otelin oraya geldik. Şimdi birazcık burada şey gezeceğiz. Bakalım. Melisa, bizi nereye götürüyorsun?
Sadece izleme olabilir abi.
Paris'e geldik. Birazdan Eyfel Kulesi'ni göreceksiniz.
Sadece izliyorsun, oynamıyorsun. Ben bu kadar ucuz olmasından şüphelen.
Tamam.
Golden Sands'teyiz şu an. Ve burada Paris'e büyük bir özentilik mevcut.
Şeyde bilmiyorum, hani şeyde Luna Park var ya.
Bir tek Mona Lisa yok burada Paris'le ilgili.
Luna Park'ta şey var. Motora biniyor.
<laughs> Louvre de buraya gelmiş.
Yani bir yapma var 60. Motor gitmiyor.
Evet, o bile geldi buraya.
Onu gördün mü sen? Motor şeye bağlı. Raya bağlı.
Evet arkadaşlar, şu an
Devire bağlı.
malum bizim topraklarda değiliz.
Dedik adam insan
Biz Sunny Beach'in bilenleriyiz.
Selektör atıyor.
yandan tutuyor havaya kaldı.
Buraların bilenleri de Melisa Hanım, Melike Hanımlar. Bakalım göreceğiz. Ne biliyorlar, ne gösterecekler bize. Merak ediyoruz.
Aa, bir de London Eye var. Bir de Londra'ya gidip geldik.
Aa, London Eye da varmış. Ya bu neyse, çok bir şey demeyeceğim. Şimdi YouTube'da böyle baktım. İzleyenlerin yarısı altyazıyla izliyor. O yüzden çok bir şey de söyleyemiyorum <laughs> artık.
London Eye tam olarak şurada gösterebilirim. Minik bir burada. Tam yanında çok ufak bir Eyfel Kulesi görünüyor. Çok minik ama yakınlaşınca büyüyecek. Sıkıntı yok yani.
Abi. <laughs> Söylemeden biliyordum. Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Gerçekten Melisa'nın sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Şaka mı bu?
Şaka mı?
Ya arkadaşlar, Karadeniz'in bu kadar berrak başka bir yeri yok. Gerçekten yok yani. Şu ablayı da çekmemek için çok çaba sarf ettim ama inatmış gibi girdi kadraja, yapacak bir şey yok. Bu kadar güzel başka bir yeri yok.
Çok mutluyum.
<laughs> Herkes de sahili izliyor bu arada. Evet. Gün batıyor böyle hafif pembe böyle.
Şu an girmemek için kendim...
Yeter. <laughs> Yeter lan. Yok. Hadi bay bay, dikkat edin, bay bay.
This year?
This year nothing, mate, almost.
Wow. 5, 6 years. And then when we get the...
Arkadaşlar Eray'la Burcu'yu bıraktık. Zaten Melisa'yla ve Melike'yle ayrıldık. Şimdi artık bize kendi kaldığımız yere doğru gideceğiz. Akşam yemeği yedik. O yemek bize biraz pahalıya patladı. <laughs> Çekemedim aslında tam olarak akşam yemeğini, unuttum. Ama biraz pahalıya patladı dediğim gibi. Bizi birazcık fazla turist sandılar galiba. Ondan sonra dönerken de yolda biraz böyle durduk. Yıldızları falan izledik. Onun dışında da başka bir şey yapmadık. Bu vlogu da burada bitirmek istiyorum artık. Arabada başlayamayan vlogumu en azından arabada bitirmek istedim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda ne görmek isterseniz yorumlara yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Şoför bey, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar ya, bunlar ne kadar nazlı bir gruptu. Gerçekten yordular beni ya.
Audi kullandınız, mutlu muydunuz efendim?
Mutluydum ama
Birazcık ışık açacağım, kusura bakma.
mutluydum. Araba yine güzeldi. Ama beklediğimizden daha çok yaktı bu bir. Bir de ben vitesli isterdim gerçekten. Düz vites isterdim. Pardon, vitesli. Düz vites araba isterdim çünkü evet çok aşırı rahat gerçekten. Ama yani araba sürdüğünü anlamıyorsun otomatik olunca. O gaz veriyorsun, gazı hissetmek, freni hissetmek, siz anladınız beni yani. Yavaşlarken mesela freni hissedemiyorum. Araba otomatik debriyaj verdiği için frene hassas fren yapamıyorum yani. Çok kötü. Bir fren yapmaya ani fren yaptım. Ani fren yapmadım. Debriyajla duracaktım. Debriyaja basacağım diye tak diye frene bastım. Millet bana küfür etti falan. Ama evet mutluydum. Çok güzeldi bugün. Yemeğimiz birazcık pahalıydı zaten. İrem'in de söylediği gibi. <coughs> Benim konuşasım gelmiş.
Evet.
Vlogları izleyin. Melisa Hanım, öyle büyük destekçi olmak yani hiçbir video izlememiş. Sofya nasıl diyor bize. Anlattık.
Biz bunları konuştuk.
Evlilik nasıl diyor. Şeyleri anlattın mı diyor. Bilgilendirme videosu. Yaptık. İzlememişsin. Koş izle. Tuzaktı bu. İzleyip gelmiş olman gerekiyordu zaten. Koş bir daha izle. Hadi. Tamam. Söyleyeceklerim bu kadar.